Çelik Kapı Tamiri nokta com nokta tr'den herkese merhabalar. Bugün bu şekilde kapanmayan bir kapımızla birlikteyiz. Bakalım Tolga Usta'nın müdahalemiz sonrası kapıyı sorunsuz açılır kapının hale getirebilecek miyiz? Hadi hep beraber izleyelim. İşlemlerimizi tamamladık. Bakalım işlem sonrasında kapımız ilk takıldığı günkü gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor mu? Hadi hep beraber bakalım. Kapımızı çekiyorum. Önce bir anahtarımızı düzelteyim. Kapımızı çekiyorum. Kapımız tık diye sorunsuz bir şekilde kapandı. Tek el iki parmakla kilitleniyor mu? Bir kontrol edelim. Kapımız tek el iki parmakla rahatça kilitleniyor. Rahatça açılıyor. Evet efendim. Eğer sizin kapınızda da kapanmama problemi varsa, kilitlenmeme problemi varsa, sürtme problemi varsa ya da menteşelerinden kapınız sarktıysa ya da hatta menteşeniz koptuysa ve bu işi ehline yaptırmak istiyorsanız, kapınızı ilk takıldığı günkü gibi sapasağlam hale getirmek istiyorsanız aşağıdaki numaradan ve aşağıdaki linkten haftanın yedi günü bize ulaşabilirsiniz. Çelik Kapı Tamiri nokta com nokta tr güvenli günler diler.